Evet, herkese merhaba. Konu başlığından tahmin edebileceğiniz gibi DDJ 400 incelemesindeyiz bugün. Ben kutuyu bugün açmayacağım. Çok uzun süredir kullanıyorum. Yaklaşık bir 7 ay oldu. Öncelikle serüveni anlatacağım. Ben çünkü bu cihazı almadan önce şuradan tekrar bir kontrol edeyim hangi ürün olduğunu. XDJ RR ve bunun arasında çok gittim geldim. Nedeni şu, ben daha önce Pioneer Akademi'yi bitirdim 2008 yılında ve aradan çok uzun bir süre geçti. Pioneer setuplarında bazı değişikliklere gitti. Çok başka bir dünya oluştu ki zaten 2020'deyiz artık. Bazı durumlar çok değişti. Hangi durumun içerisinde daha yakınım, hangi durumdan daha uzağım, elimdeki materyaller ne, nerede kullanacağım, bu cihazların arasındaki temel farklar ne, neden bir tanesi 10.000 lira bandına yakın, bir tanesi 2000 TL bandında, o tarihlerden ve yeni tarihleri sentezleyerek bahsediyorum. Ve sorum şu, ben bu cihazı ne için kullanacağım? Ne yapmak amacım? Evde kendime müzik mi yapacağım? Bir yerde gidip parti mi yapacağım? Ki ben altını çizmek istiyorum. Bununla gece kulüplerinde parti veriyorum. Hiç de şiştiğini, hiçbir sıkıntı yaşadığını görmedim. Oradan başlayacağım. İlk önce zaten tekrar bakayım ismine. XDJ RR'ı ilk gördüğümde delirdim. Daha öncesinde de kullanmıştım zaten. Ya çok tatlı bir cihaz. Böyle kütleli, ağır, üstünde panelleri vesaireleri, çıkışları gayet bir DJ'in isteyebileceği her şeyi barındıran bir cihaz. Daha sonrasında aklıma takıldı. Yani Rekordbox denilen yazılımı bir tanesi entegre olarak içine almış, bir tanesi de karşı tarafa sunuyor. Ve aralarındaki fark şu, birisi tablet yazılımıyla, tabi bak bahsettiğim şey şu değil. Abi bunu al o cihazın üstünden atlarsın demiyorum. Atlayamazsın da demiyorum. Çünkü burada temel birim olan şey senin ne yaptığın. Hangi cihazı kullandığının bir önemi yok. Nasıl kaliteli geçiş yaptığının ve DJ'liği ne kadar bildiğinle alakalı bir durum bu. Sen hiç kimsenin ummadığı bir cihazla akıl almayacak geçişler yapabilirsin. Ki zamanında yaşamış olduğum durumlar da vardı. Abi sen ne kullanıyorsun deyip yanıma gelenler oldu. Bu tamamen almış olduğunuz eğitim ve sizin yaşadığınız şey. Yani tecrübeler bütünü DJ'lik. Öyle düşünülebilir. Şimdi bir sonraki videomda DJ'liğin temelinden de bahsedeceğim. İşte Ne olması gerekir? Bu madem başlangıç seviyesi, başlangıç seviyesinde olan DJ'lerin temel bilmesi gereken her şeyden bahsetmek istiyorum. DDJ 400 Digital Controller olarak geçiyor. Yani siz bunu aldığınızda, cihazınıza bağladığınız andan itibaren bilgisayarınıza, bilgisayarın yazılımında size sunulan her şeyi kullanmaya başlıyorsunuz. Yani MIDI controller bir yerde. Lan arkadaşımız bu. Ben iki farklı rengi vardı. Siyah tercih ettim. Bunun da sebebi şu. Grisi de çok tatlı. Ama ben DJ'liğe ilk başladığımda bütün setuplar bu renkte griydi. Bir tiksinmişlik oldu yani bende bu zaman içerisinde değiştiremediğim şey. Hani siyah geldiğinde MK serisi yeni çıkmıştı. Böyle o jilet gibi falan kendimizden geçiyorduk zaten cihazları gördüğümüzde. Ben daha doğrusu müziği öyle sevdim. Öyle içerisinde barındığım için sürekli heyecan duyuyordum. Belki şu anda aynı heyecanı duyan insanlara sesleniyorum. Bu yüzden bu videoda abi içinden bu çıkıyor, şu çıkıyor demektense biraz daha sohbet gibi. Ve bir sonraki videoda da DJ'lerin temelde yapması gereken o işlerden bahsedeceğim videomda. Cihazın şöyle yakından bakacak olursak, şöyle tutayım biraz düzgün olsun. Eski zamana gittiğimizde sadece şu kısım yoktu bu cihazlarda. Bunu CDJ olarak düşündüğünüzde zaten kafanızdaki problem de kalkıyor. CD player'lı DJ setup olarak düşündüğünüzden bahsediyorum. Burada bir jog kontrolü, ya pardon, şu kesik olan gözüken kısım bir CD player ya da parça kontrol ünitesi denilebilir. Burası da diğer parça kontrol ünitesi. Orta kısımda bulunan nokta mikseri temsil ediyor ve bu sebepten 3 parça halinde çizgilere bölünmüş durumda. Bu kısımlara geleceğiz. Cihazın içerdiği duruma ya da efektlerine vesairelerine gelmeden önce şurada bir tane 3,5 milimlik, yani normal kulaklık girişi olan bir jack karşılıyor bizi.
Arka tarafında bir tane USB girişi mevcut. Bir tane de master denilen bir çıkış mevcut. Burada da bir mikrofon girişi var. Mikrofon girişleri biraz daha kalın oluyor normal kulaklık jacklarından. Buraya giriyorsunuz. Burada da mikrofonun sesini açma, kısma durumları söz konusu. Kısaca cihaza gelecek olursak dediğim gibi Rekordbox yazılımı ile geliyor. Siz kutunun içerisinden çıkan ve içerisinde kimliğinizin olduğu şifreyle beraber ilk başta yapmanız gereken şey Rekordbox'un sitesine giriyorsunuz. Bu arkadaşa bir kimlik oluşturuyorsunuz. Atıyorum işte müzik yapmaya başladım @gmail.com ya da benzeri bir adresten oraya bir kimlik oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında indirme işlemleri yaptıktan sonra karşınıza Rekordbox, yani bilgisayarınıza kurduğunuzda bir yazılım olarak geliyor. İki kere tıkladığınızda, bu dediğim gibi 7 ay geçti üstünden. İki kere tıkladığınızda ekrana buna benzer bir sayfa açılıyor ve sizden ürün kimliğinizi girmeniz isteniyor. Siz belirlediğiniz şifre ve kullanıcı adıyla giriş yapıyorsunuz. Ondan sonrasında önünüze bir parametre açılıyor. Burada da bir information var. Orada da yeni çıkan Rekordbox 6'dan bahsediyor. Ben güncellemeyi tercih etmedim. Genelde biraz eski kafalı olduğum için şunu biraz öne çekelim ki cihazı daha rahat görebilelim. Biraz eski kafalı olduğumdan kaynaklı bir şey mantığı var bende. Bir şey çalışıyorsa değiştirme ihtiyacı duymuyorum. Hiç gerek yok. Yani Alman prensibidir zaten. Almanyalı değilim ama çalışıyorsa tamir etme diye bir şey var. Benim setup'ım çalıştığı için, 7 ay gibi bir sürede çalıştığı için bir sıkıntı görmediğimden güncelleme ihtiyacı da duymuyorum. Çünkü neden? Bunda gelen güncellemeler Rekordbox aynı zamanda başka bir takım programları ve başka bir takım kontrolörleri de kontrol ettiğinden video editleme vesaire çok üst düzey hareketleri de güncellemelerinde sunuyor. Biz bunda sadece ses geçişi yapacağız. Kendimizi tatmin edeceğiz ya da çevremize bir takım konser denilebilir. Artık sahne alacak işler yapacağız. Buna gerek var mı? Bu sebepten ben bunu düşünerek güncellemedim. Bu tür şeyleri, informasyonları bir daha gösterme deyip okey diyorum. Çok önemli bir şey olmadıkça çıkmıyor karşıma. Neyse. Temel prensipte bu işin birden fazla yolu var ama ben şu şekilde başlayacağım. Bu bir toz fiş diye geçiyor. Bu toz fişi